Bazı insanlar şehirlerini yalnızca haritada değil, kalplerinde taşır. Çünkü onlar için mesele yürümek değil, bir iz bırakmaktır. Hedefleri bugünü tüketmek değil, yarını inşa etmektir. İşte onlardan biri, Batman'ın evladı, Batman'ın sesi, Batman'ın umudu Ferhat Nasıroğlu. Şimdi verdiği sözleri bir bir yerine getirdiği anlara hep birlikte tanıklık etme vakti. Sağlıkta yeni bir dönem. Yıllarca beklenen sağlık hizmetleri artık halkın yanı başında. İluh Devlet Hastanesi modern yapısıyla yakında hizmete girecek ve Batman'a sağlık alanında yeni bir soluk getirecek. 500 yatak kapasiteli yeni hastane, Batman'ın sağlık altyapısına büyük güç katıyor. Yakında faaliyete geçecek Diş Hekimliği Fakültesi hem eğitim hem sağlık hizmeti sunacak ve artık Batman'da onkoloji merkeziyle kanser tedavisi mümkün. Sağlık hizmeti artık yalnızca büyük şehirlerin ayrıcalığı değil, Batman'ın kalbinde. Eğitimin merkezi Batman. Çünkü biliyoruz ki bir şehrin geleceği çocukların hayal gücünde saklıdır. Yeni kütüphaneler bilgiyle buluşturuyor. Eğitim ve teknoloji yatırımları gençliğe yön veriyor. Organize sanayi bölgesiyle entegre meslek eğitimi istihdama kapı aralıyor. Hasankeyf Gençlik Merkezi tarihle geleceği bir araya getiriyor. Altyapı ve ulaşımda büyük dönüşüm. Batman'ın giriş ve çıkış yolları yenileniyor. Hava yolu ulaşımı artık şehrin kalbine direkt olarak bağlanıyor. Organize sanayi bölgesine ulaşım kolaylaşıyor. Batman Çayı ıslah çalışmalarıyla yeniden hayat buluyor. İstihdam, geleceğe açılan kapı. Yeni organize sanayi bölgeleriyle iş alanları genişliyor. Girişimcilik destekleniyor, üretim artıyor. Batmanlı gençler memleketlerinde iş sahibi oluyor. İstihdam sadece bir rakam değil, umutla atılan her adımdır. Sporla büyüyen nesiller. Ferhat Nasıroğlu, Batman'da sporu destekleyen somut adımlar attı. Batman Petrol Spor ve amatör kulüplerle yakından ilgilendi. Bu destekle birlikte Batman Petrol Spor bir yılda bir üst lige çıktı. Petrolkent Gençlik Merkezi ve Deneyap Atölyesi'nde gençlerle buluştu. Sporculara moral vererek sağlıklı bir nesil için sporun gücüne vurgu yaptı. Çünkü spor, gençliğe umut, Batman'a enerji demektir.
Külliye, milletin evi. Bu sadece yükselen bir yapı değil, yükselen bir değer. Batman'a kazandırılan külliye, birlik ve huzurun simgesi oldu. Yeşil Batman, temiz gelecek. Her parkta bir nefes, her ağaçta bir umut yeşeriyor. Çünkü biz Batman'ı sadece inşa etmiyoruz, yaşanabilir bir şehir kuruyoruz. Endüstriyel atık arıtma tesisiyle birlikte şehrimiz kirliliğe karşı her gün korunuyor. Büyüyen Batman, güçlenen ilişkiler. Bakanlar, belediye başkanları, liderler Batman'a geldi. Her ziyaret bu şehrin yükselen değerini bir kez daha ortaya koydu. Batman bu ziyaretlerin sonucunda Türkiye'de tüm ilçeleri AK Parti olan tek şehir olma başarısını elde etti. Bu gelişim yolculuğunda Sayın Ferhat Nasıroğlu'nun katkılarıyla Batman her geçen gün daha da güçleniyor. Umutla yarına, sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, çevrede. Batman sadece gelişmiyor, geleceğe hazırlanıyor ve bu değişimin adı, bu emeğin sahibi Ferhat Nasıroğlu. O Batman'ı seviyor. Batman da onu seviyor.